Yani kovandaki fazla çıta arıya yüktür. Bizim görüşümüz bu. Merhaba arkadaşlar. Tarih on altı Şubat iki bin yirmi iki. Bugün farklı bir arılıktayız. Gaziemir'deyiz. Burada bir Mustafa abimiz var. Onun arılarını kontrol edeceğiz. Ee, kovan durumlarına bakacağız. Evet. Bismillah. Ha bu boş.
Yok yok devam devam aç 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 var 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 var.
Ha arı var mı bunda? Abi bu kovanın Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar İzmir şartlarında ben mesela benim kendi uygulamamı söyleyeyim. Ben hiç arıyı sarmam. Bölme tahtası hiçbir zaman koymam.
Dur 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 şey yapma.
Ee, onları içeri koyalım mı?
Yok yok ben onu temizleyeyim sen öbürüne geç.
Öbürküne geçelim. İkinci kovana bakalım. Evet, bunun üzerinde
Maşallah Mustafa abi bayağı güzel sarmış sarmalamış.
şey var. E, fondon şekeri artı
Şerbet.
sıvı poşette şurup ve kesme şeker. Yani arının aç kalma ihtimali yok.
Yok.
Şimdi arkadaşlar, e, şimdi burada beş tane çıta görüyoruz. Fakat arı kaç çıta? Yani içeride beş çıta var. Ama arı beş çıta mı? Şu anda benim ölçülerimle bu arının yoğunluğu iki çıtaya basacak bir yoğunluğu var arının. Evet, bu çıtada yavru yok. Kovanda balla ilgili bir sıkıntı yok. Evet, arı günlük yumurtaya başlamış. Günlük yumurtasını gördük. Yani kolonide bir sıkıntı yok. Bakalım ana anayı görmeye de gerek yok. Yani günlük yumurtayı gördüm. Evet, ana burada. Ana burada.
Hı hı. Ve iyi, güzel.
Evet, bu e, Mustafa abi, bu kovan bir sıkıntı yaşamaz. Bu kovan kendini kurtarır. Nüfusu kendini kurtaracak şekilde zaten bu tarihe kadar çıkmış.
Ona bir tane şey verelim mi? O ballı peteklerden vereyim mi?
Abi hiçbir şey verme. Balı zaten fazla bu kovanın.
Fazla mı?
Hatta bak, bana bırakırsan olayı ben petek çekeceğim bu aradan.
Tamam olur.
Yani olayı bana bırakırsan ben bu aradan petek çekeceğim.
Tamam olur.
Sıklaştıracak.
Şu şekilde. Hatta yani iki tane çeksek olacak da.
Bir saniye şu dip peteği alabilirsek. Mesela bak şu anda bu kovan için zaten e, arı fazla olan petekleri arkadaşlar havalar ısındı mı buraları temizlemek zorunda kalıyor. Arı olmasa da hani güveye karşı temizlemek zorunda.
He.
Şimdi bir, bak bunu alacağım önce. Bunu da alacağım. Şunu yanaştıralım. Bunu Mustafa abi üç çıta bırakıyorum sana.
Tamam olur.
Yani bu arı üç çıta kaldı mı? Ha, daha sonra sana nüfus çoğaldığında, nüfus çevirdiğinde zaten şöyle yapalım. Bunda yavru var mıydı? Anayı burada görmedik değil mi?
Yavrulu olan oydu hocam.
Ya, yavru orta...
Hı hı, buydu galiba.
Bu muydu?
Üçüncü. Üçüncü de var demiştik.
Yok ya, bundan önceki petek.
Günlük yavru.
Yok yok, bunda yok. Bundan bir öncekinde. Evet. Hani e, yavrulu petek dışta kalır mı diye ondan baktım, çırptım.
Hı hı.
Tamam.
Ha pardon, bir tane önden aldık ya, şu şunda.
Heh.
Şunda yavrulu.
Evet. Şimdi arı dağılmayacak. Bir. Abi sen boş kovan getirirsen ballıkları hemen kapatalım.
Şuraya istersen Mustafa abi şeyi getir istersen, o demikini.
Kapatamayacağım. Yok yok o, o, oraya koyayım, e, ballarını temizlesinler.
Dışarı koyma, bu tehlikeli bir iş. Senin arından ziyade başka yerden arı gelir buraya.
Yok buraya kolay kolay gelmez, uzak arılar.
Böyle beleş balı bulursa gelir abi. Sen dışarıda bal bırakma kesinlikle. Olmaz. Bu tehlikeli bir iş. Arın petek istedikçe bunları vereceksin.
Kapalı olacak.
Kapalı alana koysan bunu.
Arı girişi olmasın Mustafa abi, şeylerini de kapat da giriş kapaklarını.
Evet. Şu anda bu arada günlük yumurta var sadece. Anayı da gördük, bir sıkıntısı yok. Üç çıtaya düşürdük arıyı, sıkıştırdık. Çünkü zaten arı yani iki çıta bir arı şey olarak, nüfus olarak. Evet, fondon şekerini yiyordu. Onu da koyalım üzerine. Şu şekilde. Fondon. Evet arkadaşlar, şu ana kadar e, altı yedi tane kovan baktık. Ana kontrollerini yaptık. İşte iki tane kovanın öldüğünü tespit ettik. Şu anda başka bir kovana daha açtık. Ee, Mustafa abi arıları aç bırakmıyor. Kek ve bakımı iyi. Fakat kovanlar biraz çıta bazında, kovanlarda fazlalık var. Onlarda biraz sıkıştırma yapıyoruz. Ve e, ana kaybı var mı yok mu onu kontrol ediyoruz. Evet, fazla çıta. Şöyle bir çıta daha bakalım. Evet, yavru atmaya başladı mı? Onu kontrol edeceğiz sadece.
Evet, şu anda yok burada. Evet, ana burada maşallah.
Evet.
Çok güzel. Evet, ee, bu kovana ben şu anda ne yapacağım? Yani bu kovana yapılması gereken, bu kovanda iki, dört, beş çıta bırakacağım. Aslında beş çıtadan da daha düşük bir nüfusa sahip ama şu anda bahar başlıyor. Şurada iki çıtasını alacağım. Fazlalık. Evet Mustafa abi. Arımız ne zaman dalak yaparsa o zaman arımıza petek veriyorsun. Şu ikisi fazla. Şimdi arkadaşlar bu iki tane aldığımız fazla çıta e, arının içerisinde fazla. Yani ben bunları niye alıyorum? Kovanda dursaydı işte üzerinde bal da vardı, arıya yarardı. Arkadaşlar şu anda havalar ısınmaya başladı. Arının burada işi olsa da olmasa da arı gelip burada e, güve temizliği, petek temizliği yapıp üzerinde gezinmek zorunda kalacak. Yani arıyı biz burada iki çıta fazla tutuyorsak e, arıya ekstra bir iş vermiş oluruz. Aslında bu iki çıtayı alarak bu çıtalarla ilgilenecek arıların e, yavru bakımında, e, polen toplamada, e, nektar getirmede çalışmasını sağlayacağız. Evet. Fondon şekerlerini üzerine koyuyorum. Bu kovana yapacağımız bu. Heh, evet. Şu şekilde e, buzdolabı poşetinde şurubu var. Onu da şuraya yerleştiriyorum tam arının olduğu kısma. Evet arkadaşlar, e, gördüğümüz kadarıyla Mustafa abim e, arıya özen gösteriyor. Üşümesin diye epeyce sarmış, bölme tahtası falan koymuş ama İzmir şartlarında e, arıları sarmaya, bölme tahtası koymaya gerek yok. Yani soğuk bölgelerde belki olabilir ama İzmir'de gerek yok. Burada önemli olan e, kovan içerisindeki genç nüfus ve yeterli nüfus. Yani şöyle söyleyeyim. E, kendini ısıtamayacak arıya elektrikli battaniye sarsanız o hayvan kendisini ısıtamaz. Önemli olan e, nüfusun belli bir sayının üzerinde olması. Evet, yeni bir kovan daha açtık. Şu anda bu kovan görüntüde iki, dört, altı, yedi çıtalık bir kovan. Evet, Mustafa abimiz bunu yine kundaklamış. Ee, köpüğünü koymuş. Yani üşümesin diyor. E, fondon şekeri falan var üzerinde. E, daha önce verdiği
Şerbetler bitmiş.
Poşet şurupları yemiş arı. Yani e, bunları yediğine göre daha önce baktığımız kovanlarda yemeyenler var. Bu kovanın gücü demek ki bir tık daha iyi durumda. E, görünen e, bu kovanda da biraz fazla peteği var. Yani ihtiyaç dışı peteği var. Zaten şu en dışta. Evet, bu petek epeyce eskimiş. Mesela şu ballar olmasa hurdaya hurdaya çıkarılması gereken bir petek bu.
Şunu bir kazacağım mı?
Kazıyalım abi. Evet, boş. Evet. Bu da fazla sayılır. Bu da fazla.
Dokuz çıtaydı bak, kaç çıtaya düşürdüm gene.
Abi kışın düşer hayvan. Güzün düşer. Yani bal, son bal sağımından sonra. Şimdi e, arılarda nüfus, yani İzmir şartlarında nüfusun çoğalması hayıt sonuna kadar. Hayıt bitti mi burada, yani dışarıdan gelen verime bağlı olarak sabit kalabilir nüfus biraz. Ondan sonra geri gider. Yani nüfus düşer. Hayıt bittikten sonra burada nüfus geri gider.
Şey, e, <clears throat> biz, biz burada onu şey diyoruz. E, Nisan yirmi birinde gün döndü oluyor. O, o, ondan sonra arı petek de işlemez, yavru da atmaz.
Heh. Evet, şimdi maşallah güzel bak. Anası çok güzel bir anası var. Yani anası var. E, kontrollerimizde e, varroa ile ilgili bir sıkıntı görmedik. E, şu anda yavru günlük yumurta yeni başlamış. Yani bu arada kapalı yavru yok. Günlük yumurtaya başlamış. Ana sağlıklı. Bu kovana hiç yapacağımız bir şey yok. Şöyle çıtasını koyuyorum. Şunu da koyuyorum. Yani e, dört çıtadan bile düşük nüfus ama bu şekilde sıkıştıracağım. Sadece zaten bahar geliyor artık. E, nüfus arttığı zaman bu çıtaları saracaktır. Şu şekilde şunları bir fazlalığını alalım. Şimdi arkadaşlar bak, şimdi buradan bunu niye alıyorum? Burada hayvan yavru yapmaya çalışıyor. Fakat şurada bir kısım arı, yani burada ne yapıyor? Hiçbir şey yaptığı yok.
Boş muhabbet.
Boş muhabbet bu yani. Yani, yani boş muhabbet derken hani bir temizliktir, bir şeydir yapıyordur ama yani yavru üretimi açısından, arının nüfusunu arttırma açısından burada bir çalışması yok bu arının. Bu arıyı ben çırptığım zaman bu arıyı orada bir yerde kovanın iş gücüne katmış olacağız yani bu çıtaları aldığımızda. Evet. Farklı uygulaması olan arkadaşlar var. Arkadaşlar benim uygulamam bu. Yani kovandaki fazla çıta arıya yüktür. Bizim görüşümüz bu.
Evet arkadaşlar, sondan ikinci kovandayız. Bu kovan kaç çıta gözüküyor? iki, dört. Şurada üç tane çıta var da bu araya bölme koyduğuna göre bu taraftaki çıtalar boş zaten. Bir çıkaralım bakalım içinden ne çıkacak.
Bu boş işte.
Onlar e, güyerlemesin diye sıkıştırdım oraya koydum.
Şimdi bizim araya yaptığımız bir şey yok arkadaşlar. Sadece ana kontrolü yapıyoruz. Fazla çıtası varsa fazla çıtasını alıyoruz. Gıda durumunu kontrol ediyoruz. Yani onun haricinde yaptığımız bir şey yok. Oo maşallah, güzel güzel güzel. İyi iyi. Bu bu arıdan bir şey yapmayacağız abi. Sadece böyle bırakacağız bu arıyı.
Petek koymaya gerek var mı?
Hayır hayır.
Değil.
Hatta yani alsan olur da şu anda hadi önü açık diye almıyorum peteğini. Bak maşallah maşallah. Evet. Geçen yılın rengi beyaz, Boyalı ana.
Beyaz.
Şöyle söyleyeyim, günlük yumurtaya başlamış. Hatta Hüseyin abi bak larvalar çatlamış. Şey yumurtalar çatlamış. Bilmiyorum ekran tabi görür mü görmez mi? Şöyle. Evet. Bu kovanda sıkıntısı yok. Hemen şöyle koyuyoruz. Bu kovana yapılacak olan düzenli besleme. Daha sonra arı e, yemlik altına dalak yaparsa ilave petek vermek. Evet Mustafa abi, arı senden petek istemediği sürece arıya petek vermemeni tavsiye ederim. Ama son karar senin. Tamam abi.
Kapat.